Selamünaleyküm arkadaşlar. Zülbiye'nin Hobileri kanalına hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbim sağlık, sıhhat versin inşallah. Herkese, hepimize inşallah canlar. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir modelle sizlerleyim. İki renk kullanarak yapacağım modelimi. Krem rengi, gül kurusu, pudra rengi arası bir renk. Şöyle iplerimi kenara alarak şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım arkadaşlar. Evet canlar, alt kısmını hazırladım. Şöyle fazla da tutmadım, anlatımlık olacağı için hep birlikte yapıyoruz inşallah. Şöyle iki tane kenar işledim. 2 zincir. Şöyle iki tane atladım. Bakın şurayı batıyorum. Buraya 3 tane trabzan işliyoruz arkadaşlar. Bu sırayı böyle işleyeceğiz canlar. 3 trabzan, 2 zincir, 2 zincir atlayacağız. Şöyle bakın. 1 2 zincir üstüne alıyoruz. 1 2 atladık. Üçüncüye battık. 1 2 3 1 2 üstüne aldık. 2 tane atladık. 2 3 1 2 2 tane atladık. Üçüncüye battık. 1 2 3 1 2 üstüne aldık. 2 tane atladık. Kenar kısmını işliyoruz şu anda. Evet canlar. Şöyle 2 3 tane kenar işledik. Şöyle bakın. Bir sıra daha işleyeceğiz. Sonra krem rengine devam edeceğiz. Üstüne aldık. Şöyle 2 3 1 2 1 2 3 1 2 üstüne aldık. 1 2 3 1 2 üstüne aldık. Çok güzel bir model arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Şahane bir model. Güzel yelek olur, battaniye olur, şal olur. Etol şal olur. Yani istediğiniz şekilde örebilirsiniz. Evet, bu taraf ikili oldu. Evet, şöyle ikili. Arkadaşlar. Şimdi krem rengi ipimi aldım. Şöyle şuraya battık. İki tane kenar işledik. Üstüne aldık. Bakın şuraya ilk değil ikinci battık. 2 3 üstüne aldık. Bakın şöyle battık. Üstüne aldık. 1 2 3 üstüne aldık. Bakın burası değil. Şöyle ikinci 1 2 3 üstüne aldık. Bakın şöyle battık. Üstüne aldık. 2 3 üstüne aldık. Şöyle bakın. Şöyle battık. Kenar kısmına geldik. 1 2 3 geri döndük, bakın şöyle. Üstüne aldık. Bir zincir üstüne aldık. 1 2 3 1 2 zincir üstüne aldık. Bakın şuradaki 1 2 3 onların üstüne şöyle battık. 1 2 3 şurada şuraya 1 2 zincir üstüne aldık. 1 2 3 1 2 zincir üstüne aldık. 1 2 3 1 2 üstüne aldık. 1 2 3 1 2 üstüne aldık. 1 2. Evet, şimdi diğer rengimize geçiyoruz. Çeviriyoruz şöyle.
Bir zincir üstüne aldık. Şöyle 1 2 üstüne aldık. Bakın şuraya batıyoruz. Şöyle şurayı. Şuraya batıyoruz. Battık. Yukarı çektik. Üstüne aldık. 1 2 3 üstüne aldık. Bakın şuradaki şöyle bakın. Şuraya battık. Yukarıya çektik. Kapattık. Topladık, kapattık. Üstüne aldık. 1 2 3 üstüne aldık. Şöyle bakın şuraya battık. Çektik, kapattık. Üstüne aldık. 1 2 3 üstüne aldık. Bakın battık, çektik. Şöyle üstüne aldık. Şöyle 1 2 3 üstüne aldık. Şöyle çektik, kapattık. 2 3. Bakın şöyle. Şahane bir model arkadaşlar. Bu sıraya düz gidiyoruz. 2 3 1 2 1 2 3 1 2 1 2 Bakın şöyle. 2 3 1 2. Evet arkadaşlar, bakın şöyle. Şimdi diğer rengimize geçiyoruz. Krem rengimize. Üstüne aldık. Bakın şuraya battık. Şöyle üstüne aldık. Evet, üstüne aldık. Bakın şöyle şuradaki aşağıdaki trabzanın üstüne battık. 1 2 3. Üstüne aldık. Bakın şuraya battık. Şöyle başa kadar işleyelim. 3 tane arayla uzatmalı trabzanımızı işliyoruz arkadaşlar. 1 2 Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Harika bir model. Renkler çok güzel. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir model ortaya çıktı arkadaşlar. Evet canlar. Umarım beğenmişsinizdir modelimizi. Ben ayrıyetten sizler için biraz daha büyükçe bir model hazırladım canlar. Bakın şöyle bir modelim var. Bu küçük, bu büyük modelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Şöyle arka kısmını da göstereyim. Önlü arkalı aynı zaten. Bakın böyle. Böyle. Evet arkadaşlar. Sizlerle birlikte güzel bir model işledik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın canlar. Sizin beğenileriniz benim için çok önemli. Beğeniler, yorumlar, izlemeler, abonelik benim için çok önemli. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.